Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım muştamı tanıtacağım. Muştamız diğer muştalarımıza göre, yani kuru kafa muştaya ve benim elimde olan diğer iki muştaya göre biraz daha kalın. Şöyle göstereyim. Zaten alma amacım diğerlerinden daha kalın olmasıydı. Şöyle bir muşta arkadaşlar. Hemen dolgu ışığıyla da göstereyim. Şöyle üzerinde işlemeler biraz tırtıklı tırtıklı, yani tam pürüzsüz değil. Yani kuru kafanınki kadar pürüzsüz ve güzel değil çok. Ama yine de gayet güzel muşta. Bu muştayı almamın sebebi, bende hiç böyle kalın bir muşta yoktu arkadaşlar. Ben de bir kalın muşta almak istedim. Yani bunu almayı tercih ettim. Zaten bulabildiğim bir tek bu vardı. Diğerleri çok kalın değil. Yani bütün muştalar neredeyse 1 santimetre Türkiye'deki. Ama bu 1,5 santimetre. Yani 0,5 santimetre daha kalın şu iki şey. Şunlar biraz daha ince tabii, böyle saçma bir şey yapmışlar. Keşke onları da kalın yapsalardı da. Yani üretime bağlı bir şey. Şimdi arkadaşlar size bu muştayı almalı mısınız? Yani diğer muştalara göre daha mı iyi, daha mı kötü? Yani kalın olsa da belki daha hafiftir, daha kırılır. Onları falan anlatacağım. Kaç liraya almalısınız? Yani kaç lira üstündeyken almamalısınız, onu anlatacağım. Şimdi bununla karşılaştırmak için bu büyük boy bir muşta olarak kullanıyorum. Tabii ki yani çok da büyük değil mesela. Amerika'da bu küçük boydur. Öyle düşünün. Ama Türkiye'ye göre bakarsak bu Türkiye'de büyük boy muştalara girer. Şu kuru kafa muştamız orta boy. Aradaki farkı görebilirsiniz. Şöyle tutarsam. Şu da ince küçük boy bir muşta. Görüyorsunuz. Şu ikisinin videosunu zaten çekmiştim, atmıştım. Şimdi buna gelelim. Bu muştayı almalı mısınız? Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kalın diye alacaksanız şöyle bir ikisini inceliyorsunuz mesela. İkisinden bahsedeyim çünkü bu ikisi aynı fiyat. İkisi de yaklaşık 250 TL gibi bir fiyat var bunlarda. İkisi de aynı fiyat. Hangisini almalısınız? Ondan bahsedeyim. Şimdi bu kalın mı? Kalın, güzel. Bu da yani çok da kötü değil ama kalın değil, yani o kadar da kalın değil. Güzel değil. Yani bu kesinlikle işlemleri falan daha güzel. Bu klasik. Ben ikisi aynı fiyat olsa ve bir tanesini alsam böyle sürekli onu kullanacağım. Hiç başka bir şey kullanmayacağım. Süs için tabi. Veya karpuza vurmak falan için. Tabii ki kuru kafayı seçerim. Peki neden bunu seçmedim onu anlatayım arkadaşlar. Yani ikisi arasında yaklaşık 50 gram bir fark var.
Yani bunun ağırlığı 50 gram falan daha fazla. Bunun çeliğinin kalitesini hissedebiliyorsun ama bunun çeliği o kadar kaliteli değil. Çelik mi? Bak şundan çıkan, yani sesten anlaşılmıyor da dokudan anlaşılıyor daha çok. Hafif yani kırılacak gibi geliyor vurduğunda. Kalın olabilir ama çok da kaliteli değil. Veya şurası mesela berbat, ince. Şununla aynı yapılmış. Şu ince muştanın ince kısmıyla aynı yapılmış. Ama kuru kafa muşta orası da gayet kalın ve güzel. Yani ağırlık farkı şuradakinden değil tabii arkadaşlar. Yani çeliğin kalitesine göre ağırlık farkı değişiyor. Hangisinin çeliği daha kaliteli? Tabii ki kuru kafanın muştanın çeliği daha kaliteli. Daha iyi hissettiriyor. Yani daha güzel hissettiriyor arkadaşlar. Mesela bunu alırsanız ve muşta tutkunuz varsa muştayı çok sevmeyebilirsiniz bir süre sonra. Ama bunu alırsanız muştayı seversiniz. Yeni muştalar alırsınız aynı benim gibi böyle. Öyle söyleyeyim. Peki bu kaç liraya alınır ondan bahsedeyim arkadaşlar. Normalde 250 lira. Ama bence bunun fiyatının en fazla 200 lira olması gerekiyor. Yoksa almayın arkadaşlar. Yani kuru kafa muşta alın daha iyi. Yani sorunun cevabı, komple videonun cevabı kuru kafa muşta almak. Bunu almamak. Şu an zaten benim en beğendiğim yine kuru kafa muşta. Kuru kafa muşta aldım. Bir de bodyguard muşta alacağım yakında. Onun da videosu gelecek. Uzun süredir dedim 2 aydır falan video atmıyorum. 2 aydır çok şey olmadı zaten. Bir şu muştayı aldım. Bunu 2 ay önce aldım. Yani biraz zaman geçti. Hatta Postcat'te atmıştım şeyine. Resmini yeni muşta aldım diye. Bir de bir tane tavşan aldım arkadaşlar. Onun da videosu gelecek ama onun ne zaman gelir bilmiyorum. O bir haftayı 2 haftayı alabilir belki. Belki de 3 hafta da olabilir. Öyle söyleyeyim. Şimdi şu şeyi kapatalım. Dolgu ışığını. Görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim elle kalınlığını. Bir de şunun kalınlığına bakın. Bu kesinlikle elime daha güzel oturuyor. Bence sizin elinize daha güzel oturacaktır. Özellikle fark ettim. Mesela bununla tahtaya vurduğumda şura çok acıtıyor vurduğumda. Yani vurduğumda geri geldiğinde çok acıtıyor. Size eldiven falan kullanmanızı önermiştim bir önceki videoda. Kullanmak istemiyorsanız acıtıyor. Ama bu hakikaten çok rahat. Yani bunu tuttuğunuzda eldiven falan kullanmanıza gerek yok bence. Bir tahtaya veya karpuza falan vuracaksanız eğlencesine. Öyle arkadaşlar. Onun dışında neyden bahsedebilirim? Yani aldığımdan bu yana bak şuralar mesela yine dolgu işini açacağım.
Buradan videodan çok gözükmüyor ama şurada renkler, yani renk üzerindeki o demir tabaka yavaş yavaş sökülüyor bildiğin. Hiç beğenmedim yani. Gram beğenmedim. Bu hakikaten ya bu taş bu tahta öyle düşünün yani. İkisi de sağlam mı? İkisi de vurduğunda güzel ama hem taş daha hissettiriyor hem daha sağlam hissettiriyor. Daha güzel. Şimdi karşılaştırmayı bırakalım. Sadece bu muştaya geçelim. İncelemesi yani almak isteyenler olabilir. Tabii ki almayacaksınız demiyorum yani sevdiyseniz alacaksınız. Mesela kuru kafa muştanız varsa ve bir tane daha muşta alacaksanız niye kuru kafa muşta alasınız ki? Yeni bir tane süs alırsınız abi böyle. Çeşitlilik olur biraz. Şöyle şu arayı merak edenler çok oluyor. Ben de hep ona bakarak alıyorum zaten. Şöyle. Kalınlığını anlamışsınızdır. Aldığım siteyi açıklamaya yazmayacağım. Siz sorarsanız oraya yazarım. Veya özelden yazarım belki. Şurası hoşuma gitti biraz görünüşü. Onun dışında tokat atma yöntemi gibi saçma bir şey var. Onu da güzel olur belki. Ama yani kullanmazsınız büyük ihtimal. Yani ben normalde işte biraz daha farklılık olsun diye aldım. Mesela bu üçünden ilk önce bunu almıştım. Sonra bunu, en sonunda bunu aldım. Bir de bir tane daha var. Onun da videosunu çekmiştim zaten. Onu da görürsünüz. Ya mesela karpuza falan vuracaksanız şunu alın. Yani daha iyi hissettirir. Daha güzel gelir tahtayı falan kıracaksanız. Süs için alacaksanız şu diken ne ya? Bu sarı boya değil bu arada arkadaşlar. Yani ben sıktım bunu. Acaba boyuyor mu diye baktım da boyamadı. Boka çevirdi rengi falan. Yani normalde bunun aynı renkti bu da. Bu biraz daha süs için güzel şuna göre. Yani hem dikenli hem tam şey gibi rapçilerin boyun astığı muş da onun gibi. Bu da klasik yapılmış. Kalın ama hafif ve kalitesi çok güzel olmayan bir muşta. Şu acaba ses farkından anlayabilir miyiz? Bir bakayım. Şu ikisini vurayım mesela. Şunu şunu vuracağım. Bir de şunu şunu vuracağım. Gördünüz. Aynen bak. Bu net daha şey güm güm çıkıyor.
Şimdi aynı çıktı aslında. Ya o belirli değil de açıkça söylüyorum arkadaşlar. Hem bu daha ağır, daha güzel hissettiriyor ve daha iyi yani kısacası. Bundan daha iyi. Kalınlık yani her ne kadar bunda daha iyi olsa da mesela bunda 30 kere vurursun. En son muşta kırılır. Bunda 60 kere vurursun. Anca çatlak oluşur belki muşta da. Öyle yani söylemek istediklerim. Yakında da Bodyguard muştayı alacağım. Bunun bildiğim ağırlığı 160 gram. Bununki de yaklaşık 100 gram, 110 gram gibi bir şey. Bodyguard muşta da 180 gram gibi bir şey. Yani bundan 20 gram daha ağır. Yani onu da almak istiyorum. Ama yine de Bodyguard muştayı alacağım çok düşünmüyorum. Çünkü Bodyguard muştanın ağırlığının kesin şeyden geldiğini düşünüyorum ben. Şu arkasında bu normal muştalardan farklı biraz daha kalın bir şey var. Bodyguard muşta yazarsanız internette çıkar. Biraz da Bodyguard yazısı var hatta bazılarında. Bence ağırlığı oradan geliyor. Yani bence kuru kafa kalite olarak daha güzel. Zaten paslanmaz çelikten yapılıyor. Yani hepsi çoğu paslanmaz çelikten yapılıyor da bunun özel bir çeliği var. O yani internette sorarsanız çıkıyor. Kuru kafa muştanın çeliği hakikaten sağlam ve yani en kaliteli çelik diyebilirim. Neyse. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Günün sonunda alınmaz. Kötü. Eğer kuru kafa muştan varsa kuru kafa muştayı ya süs olarak bunu alırsın. Ama bu daha iyi. Yani bu sıralayacak olursak bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Zaten bunları kullanıcı olarak sıralamıyorum. Bunlar kullanılmaz yani. Bunlar kar, yani tahtaya bile vurmayın bunlarla yani. Bunlarla ne yapın? Süs olarak çerçevelettirin asın. Veya rapçi gibi boyunuzu asın. Tabi dışarı çıkmayın öyle de. Ama bu hakikaten bunda karpuza vurulur, tahta kırılır. Tabi bunlar tamamen eğlence için yani. Yasak şeyler bunlar, dışarıda taşımamanız lazım. Öyle arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tavşan videosu da yaklaşık 4 hafta içinde gelir tahminimce. Görüşürüz.